Herkese merhaba. Bugün yine bir cebirsel ifade sorusu ile birlikteyiz. Mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı dört santimetre, uzun kenarı ise iki santimetre uzatılarak alanı dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altı santimetre kare olan aşağıdaki karesel bölge elde edilmiş, edilecektir. Buna göre mavi dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. on iki x artı dört, B. on iki x artı on altı, C. dokuz x artı dört, D. dokuz x artı on altı. Önce verilen ifadelere bakalım. Neler verilmiş ve neler soruluyormuş. Verilen mavi dikdörtgenin kenarları birisi A olsun, birisi A olsun, birisi B. Peki A iki santimetre uzatılmış, B de dört santimetre uzatılınca bir kare elde edilmiş. Ve bu karenin alanı şuymuş. E, karenin alanı A kare olduğuna göre demek ki bu kimin karesi diye soruyoruz. Yani büyük karenin bir kenarı A olsun. Karenin alanı A kare eşit dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altı. Madem bu tam kareymiş, o zaman kimin karesi bu? Bakalım bu kimin karesi? Tam kare neydi önce? Tam kare şuydu. Birincinin karesi artı ikincinin karesi, birinci ile ikinin çarpımının iki katı. Bakalım şu kimin karesi? Yani bunun karekökü kaç? üç x. Bu kimin karesi? dördün karesi. Peki çarpımlarının iki katı bunu veriyor mu? üç x ile dördün çarpımı on iki x, iki katı yirmi dört x'i veriyor.
O halde demek ki bu kimin karesiymiş? A kare dediğimiz kimmiş? üç x artı dördün karesiymiş. O zaman demek ki bu büyük karenin bir kenarı böylece bulundu. Kaçmış bir kenarı? Karesi A kare eşit B kare ise A eşit B'dir. Eksi B olamayacağı için negatif sayı. Uzunluk negatif olamaz. O halde bir kenarı üç x artı dörtmüş. Buradan A eşit üç x artı dört. Peki burası üç x artı dört ise burası da üç x artı dört tabii. Hepsi üç x artı dört. Peki üç x artı dörtten dört çıkarırsak burası ne olur? üç x bulunur. Mavi dikdörtgenin bir kenarını şöyle bulduk. üç x artı dörtten dört çıkardık ve bir kenar uzunluğunu üç x bulduk mavi dikdörtgenin. Peki benzer biçimde benzer biçimde diğer kenarını bulmak için üç x üç x artı dörtten ikiyi çıkarırsak üç x artı dörtten ikiyi çıkarırsak üç x artı iki bulunur. Yani mavi dikdörtgenin diğer kenarı üç x artı iki. Neyi soruyor? Mavi dikdörtgensel bölgenin çevresi. Dikdörtgenin çevresi şudur. İki tane A'dan, iki tane de B'den. Ezberlenecek bir formül değil bu. Demek ki çevresi eşit. İki tane A'dan, yani iki tane iki parantezine alırsam bunları üç x artı iki artı üç x. Bu cebirsel ifadeleri toplarsam üç x ile üç x toplanabilir. altı x artı iki. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği olduğundan on iki x artı dört. Bakalım hangi seçenekte verilmiş bu cebirsel ifade? on iki x artı dört A seçeneğinde verilmiş.
A seçeneğinde verilmiş. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili arkadaşlar.